Masmavi üç Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere kremasıyla, kekiyle muhteşem bir görünümü olan magma kek tarifi hazırladım. Sevgili arkadaşlarım, masaya getirin, hem lezzetiyle hem görünümüyle herkesi kendine hayran bırakacak. Hemen size bu güzelliğin bir dilimini gösterip tarifime başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimize ilk olarak kremamızı hazırlayarak başlayalım. Toplam süt miktarımız dört su bardağı sütümüz var. Yaklaşık bir buçuk iki su bardağı kadarını tenceremize alalım. bir yemek kaşığı dolusu un, bir yemek kaşığı dolusu nişasta. Ben mısır nişastası kullandım, buğday da kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı da şekerimizi ekleyip kısa bir süre karıştıralım. Yani, e, kuru malzemelerle süt birbirine biraz geçsin. Bir tane yumurta ekleyip pürüzsüz hale getirelim. Yani unu karıştırmadan yumurtayı da üzerine eklerseniz, e, topaklanır. O yüzden önce bir karıştırıp sonra yumurtayı ekledik. Pürüzsüz hale geldikten sonra kalan sütümüzü de ekleyip ocağa alabiliriz. Az az yapmamızın sebebi karıştırmamızın kolay olması içindi. Orta derecede sürekli karıştırarak kıvam almasını sağlayalım. Bakın sevgili arkadaşlarım, göz göz olup kaynamış ve bu muhteşem krema kıvamına gelmişse tamamdır. Hemen ocaktan alıyoruz. Şöyle kıvamını size göstereyim. Tam istediğimiz bir kıvam. Ben bir cam kaseye boşalttım ki sizler daha rahat izleyin diye, ama sizin boşaltmanıza gerek yok. Tencerede işlemlere devam edebilirsiniz. Henüz sıcak olan kremamızın içerisine yetmiş gram tereyağı veya bir yemek kaşığı diyebilirim. Bir pakette vanilya şekerini ekleyip güzelce karıştıralım. Aslında ben burada portakal kabuğu da rendeledim. Bakın arkada görüyorsunuz. Ama kayıt düğmesine basmayı unuttuğum için çok özür diliyorum. Çıkmamış. Yani olmasa da olur ama portakal kabuğu rendelerseniz muazzam olur. Hepsini güzelce karıştırdık. Soğumaya bırakalım. Arada bir karıştırın ki çok yüzü kaymak tutmasın. Kremamızı kenara alalım. yirmi altı santim bir kalıp kullanıyorum. Alt tabanına yağlı kağıt geçirdim ve kenar duvarlarını margarin veya tereyağı ile güzelce yağlayalım. Ve her zaman belirttiğim gibi tam sekiz senedir söylüyorum biliyorsunuz. Yağladıktan sonra hemen buzdolabına alıyoruz. Bu kekimizin kolay çıkmasını sağlayacak. Kekimiz için gerekli malzemeler. Bir su bardağı şekeri kasemizin içerisine alalım. Bakın burası çok önemli sevgili arkadaşlarım. Burayı lütfen hiç atlamayın. Şekerin üzerine üç yemek kaşığı kaynar su, yani böyle tam kaynamış suyu ekleyip aynı kaşıkla da şöyle bir karıştıralım. Bu işlemle şekeri yüzde elli eritmiş oluyoruz. Yani yumuşatmış oluyoruz. Bu da kekimizin e, köpük kıvamını almasına ve puf puf olmasına önemli bir etken sağlayacak. üç tane yumurta ve bir pakette vanilya şekerimizi ekleyelim. Mikserimizin yüksek devrinde şöyle krema kıvamına getirelim.
Her mikserin çalışması farklıdır. Bu iki buçuk dakika ile dört dakikayı bulabilir. Ben yaklaşık iki buçuk dakika sonra, e, tam krema kıvamına gelmişti. Bu kıvama getirmişseniz tamamdır. Ben size yine de şöyle bir detaylı göstereyim. Bakın, şeker o kadar güzel erimiş ki, e, hiçbir pürüz yok. Tam istediğimiz gibi. Bu aşamada bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da sütümüzü ekleyelim. Sadece spatulamızla karıştırıp bırakalım. Artık mikser kullanmıyoruz. Ayrı bir kasede iki su bardağı unun içerisine bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı dolusu kakaomuzu ekleyip üçünü de birlikte güzelce karıştırıyoruz. Burası da yine çok önemli ve atlamanızı asla istemediğim bir detaydır. Çünkü kuru malzemeleri bu şekilde karıştırdığımızda ve onu tekrar bir de elekten geçirerek harca eklersek eşit oranda kabartma tozunu yaymış oluyoruz ve pürüzsüz bir kek hamuru olmasına da yüzde seksen etki yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz çok kısa bir işlemle. Karışımı elekten geçiriyorum ve hiç mikser kullanmadan elimizdeki tel çırpacakla kek harcımızı güzelce yedirelim. Çünkü çok güzel köpürttük. Şimdi burada mikser kullanırsak söndürebiliriz. Elinizdeki çırpacak tamamen yeterli. Ben burayı yine hiç kesmeden hızlı çekim olarak sizlere gösteriyorum ki nasıl unu harca nasıl yedirdiğimi ve pürüzsüz bir hale getirdiğimi görmeniz için. Yaklaşık kırk saniye diyebilirim. Harcımız şu anda hazır. E, mutlaka bu tarz harçlarda bilirsiniz, bunu da hep üzerine vurgulayarak söylüyorum. Spatulanızı alın. Kasenizin kıyısını, köşesini, böyle altını, tabanını güzelce bir harmanlayın. Çünkü kenarda kabartma tozu kalabilir, un kalabilir, tabanda sıvı kalabilir. Bu da kekinizin yamuk yumuk kabarmasına veya bir kısmın hamur, bir kısmın pişmiş olmasına etken olur. Güzelce karıştırıp hazırladık. Şimdi daha önce hazırlamış olduğumuz kalıbımızın içerisine komple dökelim. Kek harcımızı döktükten sonra daha önce biliyorsunuz kremamızı hazırladık ve soğumaya bıraktık. Ben o soğarken arada bir gidip gelip karıştırdım, hani böyle çok kaymak tutmasın diye. Çok dikkatli bir şekilde kekin tam ortasına bırakın. Böyle kaşık kaşık bırakın ama burada çok dikkatli olun lütfen. Böyle pat diye bırakırsanız krema da pat diye tabana yapışır. Yani altta o incecik kek tabakası yok olur. Çok zarif bir şekilde bütün kremayı tam ortasını şöyle hafif göz kararı ekleyerek bitirdim.
Ve bir spatula yardımıyla da şöyle hafif düzeltin ki sağını solunu şöyle nasıl desem birazcık yuvarlak bir form vermeye çalışın ama çok fazla oynamayın. Ve kekimiz fırına gitmek için hazır. Önceden ısınmış alt üst ayar yüz seksen derece fırında elli elli beş dakika pişmeye gönderiyorum. Ama her fırın farklıdır. Lütfen gözünüz fırında olsun. Hep belirtiyorum onu da. Kekimiz pişerken biz de sosumuzu hazırlayalım. Bir su bardağı kadar, hatta bir su bardağından iki parmak eksik sütün içerisine iki tatlı kaşığı dolusu Nescafe'yi ekleyelim. Yani instant kahve, herhangi bir kahve olur. Onu da kenara alalım. Rahat rahat erisin. Bu da sosumuz olacak ki kekimize daha bir güzel lezzet katacak. Ve bu arada ben tam elli beş dakika pişirdim. Güzelliğe bakar mısınız sevgili arkadaşlarım? Hem görünümüyle hem lezzetiyle ben bomba diyorum bu tarife. E, ismine yakışır bir şekilde kabardı. Tam bir yanardağ magma görünümünde ve şahane duruyor. Bu arada kalıp daha çok sıcaktı. Ben elim yansın önemli değil. O merak ediyorum ya nasıl göstereyim hemen bile nasıl kabardığını diye. Çok güzel kabardı. E, bu kekte önemli olan bu şekilde böyle bir yanardağ şeklinde kabarmış olması çok önemli. Ve kremanın kaybolmaması lazım ortada. E, İnşallah yaptığınızda aynısı olacak birebir uyguladığınız takdirde. Biliyorsunuz süt ve kahvemiz vardı. Kekimiz bir beş dakika soğuduktan sonra sosumuzu da dökebildiğimiz kadar üzerine dökelim. Hiç korkmayın, görüyorsunuz hızlı çekimle böyle nasıl sünger gibi çekiyor tüm sosu. Kahve tercih etmiyorsanız sadece sütle dökebilirsiniz ama ben kahve ter-, tavsiye ediyorum. Çünkü kahve kakaonun ön plana çıkmasına etken veren bir malzemedir. Yani önemli bir de işlevi var. Sosu mis gibi çekti. Şahane görünüyor. Ben hemen tabii ki onu bir sunum tabağına alıp sizler için sunum için hazırladım. Üzerine böyle kahveli sosunu çekmiş, ortasında nefis bir kremasıyla ve şahane bir kekiyle pamuk gibi magma kekimiz servise hazır. Hemen bir dilim kesip size şöyle bir gösteriyorum. Biliyorsunuz bu tarz pastalarda kremanın öyle çok sert olmaması gerekli, yani makbul olmaz. Böyle yumuşak, ağızda eriyen bir krema olmalı. Bilemiyorum kamerada size her ne kadar kekin güzelliğini ve kremanın o saydamlığını ve kalitesini bilmiyorum gösterebiliyor muyum? Ve ben büyük bir zevkle hemen doku testine geçiyorum. Çok lezzetli bir kremamız var. Az önce de belirttiğim gibi lütfen portakal kabuğu rendelemeyi unutmayın. Çok güzel bir etki yapar. Yumuşacık ipeksi kreması, kenarındaki o kakaolu keki sonradan döktüğümüz sütlü sosuyla tam böyle muhteşem bir pasta diyorum. Şöyle kameraya elimden geldiğince getirip yakın çekim gösteriyorum ki sosu nasıl çekmiş, kekinizin kıvamı ve kremanın o muazzam kıvamını görmeniz için.
Bugün sizlere magma kek tarifi sundum. Bütün detayları anlatmaya çalıştım. Biliyorum bazen çok konuşuyorum. Ben kendim de diyorum aslında niye bu kadar çok konuşuyorsun? Ama sanıyorum ki bir şeyi atlarım da e, olmaz, e, malzemeniz ziyan olur diye kusuruma bakmayın. Şimdiden yapacak tüm arkadaşlarıma afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.